Merhaba arkadaşlar, çaprazlamayı öğrendiniz. Ama sorularda arkadaşlar genellikle ebeveynin genotiplerini verip sizden çaprazlama yapmanızı istemiyorlar. Ne yapıyorlar arkadaşlar sorularda? Size oluşabilecek genotipleri veriyorlar ve ebeveynleri gizli tutup onlarla ilgili soru soruyorlar. Siz de geri giderken arkadaşlar genellikle ya hata yapıyorsunuz ya da zamandan kaybediyorsunuz. Şimdi bunu önlemek için size 3 tane kalıp vereceğim. Bunlardan birincisi arkadaşlar ebeveynler homozigotsa. 2 tane örnek yaptım buraya. İkinci kalıbımız biri homozigot, diğeri heterozigotsa. Üçüncü kalıbımız ise arkadaşlar her iki ebeveyn de heterozigotsa. Bu üç kalıbı ezberlediğimiz zaman arkadaşlar kalıtım sorularını çok daha hızlı ve yanlışsız çözebileceksiniz. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, burada ne olur çaprazlamada? Biliyorsunuz çaprazlama yaparken lütfen sadeleştirme kullanın. Lütfen. Yani aynı genden iki tane varsa bir ebeveynde zaten başka gen gönderme şansı yok oluşabilecek üreme hücresine. O yüzden ne olacak arkadaşlar? Çaprazlamaya dahil etmiyorum. Böyle çok daha net sonuçlara ulaşabilirsiniz hızlı. Bakıyorum arkadaşlar. Büyük baskın gen geldi, çekinik gen geldi. Sonuç nedir? Genotip %100 heterozigottur. Biz ne dedik arkadaşlar? Bize ebeveyni gizli tutuyor. Diyor ki sonuç %100 çıktığı zaman ebeveynlerle ilgili soru soruyor. O zaman ebeveyni yazarken ne yapacağım arkadaşlar? Hemen tersine gideceğim. %100 sonucunu gördüğüm zaman buradaki geni buraya çekeceğim. Buradaki geni buraya çekeceğim ve ikisinin de yanına homozigot olması için aynı genden bir tane daha yazacağım. Bakın ebeveynleri buldum. İkinci çaprazlamaya bakıyorum arkadaşlar. İkincisi tabii ki daha kolay. Çünkü anne de baba da arkadaşlar aynı karakteri taşıyorlar. Homozigotlar. Buradan ne yapacağım? Yine sadeleştirme yapıyorum. Genlerden bir tanesini görmezden geliyorum ve çaprazlama yaptığım zaman bakıyorum arkadaşlar. Başka ihtimal yok. Sonuç %100. Bana şöyle dediği zaman arkadaşlar %100 çekinik gene sahip bir genotipten bahsettiği zaman bunun ebeveynlerini yazarken ne yapacağım arkadaşlar? Hemen bunları yukarıya çekeceğim. Sonuç %100 çıktığı için arkadaşlar aynısından yanına bir tane daha yazacağım. Genotipleri buldum. Şimdi soruları cevaplayabilirim. Mesela bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Örneğimizde diyor ki iki bezelyenin çaprazlaması sonucu oluşabilecek bezelyelerin genotipleri %100 heterozigot baskındır. Buna göre çaprazlanan bu bezelyelerle ilgili ne söylenebilir? Bakın arkadaşlar, bana genotipin sonucunu vermiş. Demiş ki %100 Evet, heterozigot baskın. Ne yapıyordum ben ebeveyni bulmak için? Bunu yukarıya çekiyordum. Bunu da yukarı çekiyordum. %100 kelimesini duyduğum için ne yapacağım arkadaşlar? Aynısından yanına bir tane daha yazacağım. Şimdi buldum mu? Çaprazlanan iki bezelyenin genotipini buldum. O zaman soruyu cevaplayabilir miyim? Evet. Çaprazlanan bezelyelerin bir tanesi heterozigottur. Bakıyorum arkadaşlar. Hayır, her ikisi de homozigottur. Zaten bir tanesi heterozigot çıksaydı sonuç %100 çıkmayacaktı. O yüzden buna ne diyorum arkadaşlar? Yanlış, söylenemez diyorum. Çaprazlanan bezelyelerin, yine çaprazlananları soruyor. Her ikisi de çekinik gen bulundurur. Bakıyorum arkadaşlar, hayır, bir tanesinde çekinik gen bulunmuyor çaprazlanan bezelyelerde. O yüzden buna da ne diyorum? Yanlış diyorum. Birinci kalıbımız bu arkadaşlar. Şimdi ikinci kalıbımıza bakıyoruz. İkinci kalıbımızda ebeveynlerden birisi homozigot, diğeri heterozigot. İki tane örneğim var. Biri homozigot, diğeri, yani biri heterozigot, diğeri çekinik homozigot. Önce bunların çaprazlamasını yapacağım. Çaprazlama yaparken ne yapıyorum arkadaşlar? Yanındaki genle aynıysa bunu çaprazlamaya dahil etmiyorum. Sadeleştirme yapıyorum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Evet, birinci ebeveynden baskın gen gelirken ikincisinden de baskın gelirse büyük A, büyük A. Birincisinden başka şansı yok çünkü baskın genden başka gen bulundurma. Büyük A gelirken diğerinden çekinik gelirse sonuç ne çıkar? %50, %50. Evet. Şimdi burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. %50, %50 diye size bir genotip sonucu verirlerse arkadaşlar kopyala yapıştır yapacaksınız. Çünkü bakın arkadaşlar, buradaki oluşan genotipler ebeveynlerin kopyası. Tamam mı? Şuraya da bakalım. Sonra soruda bunu daha net anlayacaksınız arkadaşlar. Çaprazlama yaparken bir ebeveynde aynı genler varsa ne yapıyorum? Sadeleştirme yapıyorum. Hiç çaprazlamayı uzatmıyorum. Burada daha az hata yaparsınız. Sadeleştirme yaparsanız. Evet, birincisinden baskın gen gelirken ikinci ebeveynden arkadaşlar çekinik gen gelirse büyük A küçük A. Gördünüz mü? Bakın aynısını elde ettik. Birincisinden çekinik gen gelirken ikincisinden başka şans yok zaten. Çekinik gelirse ne oldu arkadaşlar? %50, %50 mi sonucum? %50, %50. %50, %50'yi duyduğumuz zaman ne yapacağız arkadaşlar? Kopyala yapıştır yapacağız. Bakın büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Gördünüz mü? Şimdi soruda bakalım arkadaşlar bir de buna.
İki bezelyenin çaprazlaması sonucu oluşabilecek bezelyelerin genotiplerinin %50 heterozigot, %50 çekinik homozigot olduğu biliniyor. Buna göre çaprazlanan bu bezelyelerle ilgili ne söylenebilir? Sonucu biliyorum arkadaşlar. Sonuç %50 %50. Ne yapacağım o zaman arkadaşlar? Kopyala yapıştır yapacağım. Ebeveynler nedir biliyor musunuz? Bakın. Ebeveynler budur. Heterozigot, çekinik, homozigot. İsterseniz sağlamasını da yapabilirsiniz ama bakın arkadaşlar şuradakinin aynısı. Evet. O zaman soruları cevaplayabilirim. Ebeveynleri buldum çünkü bana çaprazlanan iki bezelyeni diye soru geldiğine göre bu çaprazlanan iki bezelyeyi buldum mu? Buldum. Soruları cevaplıyorum. Çaprazlanan bezelyelerin bir tanesi heterozigottur. Bakıyorum evet, biri homozigot, biri heterozigottur. Doğru. Çaprazlanan bezelyelerin her ikisinde de çekinik gen bulunur. Evet arkadaşlar bakın her ikisinde de çaprazlanan bezelyenin her ikisinde de çekinik gen bulunur. Bu ikinci ifade de doğrudur. Son kalıbımız arkadaşlar. En sevdiğim çaprazlama. Her ikisi de heterozigot. Peki burada bakıyoruz arkadaşlar. Her ikisi heterozigot olursa ne olur? Sadeleştirme yapamıyorum. Sadeleştirme yapamıyorum. Hepsini tek tek çaprazlamak zorundayım. Evet. Ne yapıyorum arkadaşlar? Büyük A, büyük A, büyük A, çekinik gen, çekinik gen, baskın gen. Baskın geni başa yazarız. Evet. Çekinik gen, çekinik gen. Şunu gördüğümüz zaman arkadaşlar biliyorsunuz %25 baskın homozigot, %25 çekinik homozigot, %50 4 tanesinden 2 tanesi olduğu için arkadaşlar %50 heterozigot. Yani siz 25 50 25 sonucunu gördüğünüz zaman ne diyeceksiniz? Ebeveynler heterozigottur. Burada benim sevdiğim şeylerden bir tanesi bu çaprazlamada arkadaşlar. Fenotip de çok nettir. Fenotipe bakıyoruz arkadaşlar. Baskın gen varken çekinik gen ortaya çıkamaz. %75 yani 4 tanesinden 3 tanesi. Tamam mı arkadaşlar? %75 baskın karakteri. Mesela diyelim ki bu siyah saça sarı saç olsun. %75 görünüm siyah saç. %25 sarı saç. Şimdi burada arkadaşlar 75'e 25 fenotip gördüğünüz zaman arkadaşlar hiç tereddüt etmeden ebeveynlerin her ikisine de homozigot diyeceksiniz. Tamam mı? Bu şöyle 3'e 1 oranı şeklinde de gelebilir. 3'e 1 oranını gördüğünüz zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Ebeveynler Heterozigottur. Her ikisi de. Şimdi soruya geliyorum arkadaşlar. Çaprazlanan iki bezelyeden oluşabilecek bezelyelerin genotiplerinin %25 baskın, %50 heterozigot, %25 çekinik homozigot olduğu biliniyor. Buna göre çaprazlanan bu bezelyelerle ilgili ne söylenebilir? Bakın yine çaprazlanan bezelyelerle ilgili demiş. Ben 25, 50, 25'i gördüğüm zaman çaprazlanan bezelyeleri ne yapıyorum? İki tane heterozigot çaprazlanmıştır diyorum. Çaprazlanan bezelyeleri buldum mu? Buldum. O zaman ne yapıyorum? Sorulara bakıyorum. Çaprazlanan bezelyelerin bir tanesi homozigottur. Burada homozigot var mı arkadaşlar? İkisi de aynı gen olan ebeveyn var mı? Yok. O zaman buna ne diyorum arkadaşlar? Bu yanlış bilgi. Çaprazlanan bezelyelerin her ikisinde de çekinik gen bulunur. Evet doğru. Her ikisinde de birer tane çekinik gen bulunuyor. Doğru. Çaprazlama sonucu oluşabilecek bezelyelerin fenotiplerinin oranı %75 baskın karakter, %25 çekinik karakterdir. Bu da doğru arkadaşlar. Her ikisi heterozigot olduğunda ne demiştim arkadaşlar? 75'e 25 oranla fenotip ortaya çıkar. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar birkaç tane örnek hazırladım. Tohum rengi genotipleri bilinmeyen bezelyeler, tohum rengi genotipleri bilinmeyen bezelyeler çaprazlanıyor ve bu çaprazlama sonucu oluşabilecek sonucu vermiş yine. Oluşabilecek genotipleri aşağıda grafikte göstermiş arkadaşlar. Bu grafiklere göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Şimdi grafiklerde oluşabilecek sonuçları vermiş. Çaprazlama sonucu bakıyorum %50, %25, %25. O zaman ne diyorum? Bu ebeveyn, her iki ebeveyn de heterozigottur. Hemen ne yazıyorum buraya? İki tane heterozigot ebeveyn yazıyorum. Soruları buna göre cevaplayacağım. İkinci çaprazlamaya bakıyorum %50, %50. Ama bakın aşağıda da görüyorum %50 heterozigot, %50 homozigot. Sonuç mu bu? Sonuç. Ben %50, %50 olduğu zaman ne yapıyordum? Kopyala yapıştır yapıyordum arkadaşlar. Bunlar oluşabilecek %50, %50 oluşabilecek genotipse bunların ebeveynleri de arkadaşlar bu şekildedir. Buna bakarak soruları cevaplayacağım. Bakıyorum arkadaşlar. Birinci grafikte çaprazlanan bezelyelerin her ikisi de genotipli, her ikisinin de genotipleri heterozigottur. Doğru mu? Doğru. İkinci grafikte çaprazlanan bezelyelerin her ikisi de homozigottur. Bakıyorum arkadaşlar, her ikisi de homozigot mu? Hayır, biri homozigot, biri heterozigot. Yanlış bilgi. Üçüncü öncüle bakıyorum arkadaşlar. İkinci grafikte çaprazlanan bezelyelerin her ikisinde de baskın gen bulunur. Bakıyorum, evet. Birincisinde de baskın gen bulunuyor. İkinci bezelyede de baskın gen bulunuyor. O zaman bu da doğru. O zaman doğrulara ne diyoruz arkadaşlar?
1, 3 diye şıklarda arıyoruz. Evet, başka bir örneğimiz arkadaşlar. Mor renkli iki bezelyenin çaprazlaması sonucu oluşan birinci kuşak bezelyelerin fenotip oranı yukarıda verilmiştir. Evet, iki tane mor bezelye çaprazlanıyor ve fenotipleri yukarıda. Fenotip oranı yukarıda veriliyor. Birinci kuşak bezelyelerden genotip bakımından farklı bezelyelerin kendi aralarında çaprazlanması sonucu oluşabilecek bezelyelerin genotip oranları hangisinde yanlış verilmiştir? Şimdi biz arkadaşlar önce bunların genotiplerini yazalım. Çünkü birinci kuşak bezelyelerin genotip bakımından farklı bezelyelerin birinci kuşaktaki bezelyeleri kendi arasında çaprazlayacağım. Ama çaprazlarken ne yapacağım arkadaşlar? Farklı genotipe sahip olanları kendi arasında çaprazlayacağım. Burada bana ebeveyni sormuyor ama burayı bilmek için ebeveyni de bilmem gerekiyor. Fenotip 75'e 25, yani 3'e 1 olursa ne olurdu arkadaşlar? Baskın, çekinik, baskın, çekinik. Ebeveynler heterozigot. O zaman ne olur arkadaşlar? Bunları çaprazlarsam genotipleri yazmam lazım bu soruyu yazmam için. Baskın, homozigot, heterozigot, heterozigot ve homozigot çekinik. Peki şimdi bana diyor ki farklı olanları birinci kuşak, burası birinci kuşak. Farklı oranları kendi arasında çaprazlarsam o zaman birinci ile ikinciyi çaprazlayabilirim çünkü genotipleri farklı. Peki birinci ile ikinciyi çaprazlarsam ne olur? Arkadaşlar uzun uzun çaprazlamama gerek yoktu. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kopyala yapıştır yapacaktım burada. Yani biri homozigot biri heterozigot olursa %50 homozigot baskın, %50 heterozigot olurdu. Hemen şıklarda arıyorum arkadaşlar. Bakın A şıkkı buna uyuyor. Oluşabilecek bezelye oranları hangisinde yanlış verilmiştir diyor. Birincisinde doğru verilmiş. İkincisine bakıyorum arkadaşlar. Bununla bunu çaprazlamam aynı anlama geliyor. A şıkkını verir. 2 ile 3'ü kendi arasında çaprazlayamam çünkü benden aynı genotipleri çaprazlamamı istemiyor. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya bakıyorum. Ne yapabilirim? Birinci ile dördüncüyü çaprazlayabilirim. Genotipleri farklı olduğu için. İkisi de homozigot olduğu için sonuç ne çıkacak? %100 çıkacak. %100 baskın ve çekinik karakter. O zaman buna da ulaşabiliyorum. Peki başka neye ulaşabilirim? Heterozigot Farklı genotip olduğu için. Bezelye ile homozigot çekinik bezelyeyi çaprazlarsam ne olur? Yine %50 %50 gözünüzün önüne gelsin arkadaşlar. Aynı sonucu verecekti bize. Ne yapacak arkadaşlar? Şıklarda bunu arıyorum. %50 heterozigot, %50 homozigot. Buna da C şıkkında ulaştım. Bana hangisi vermez diyor. 25, 50, 25. Bu oranı gördüğüm zaman iki tane heterozigotun çaprazlanması lazım. İki tane heterozigotu çaprazlamamı istemiyor. Çünkü bunlar genotip olarak birbirinin aynısı. Benden birinci kuşakta birbirinden farklı genotipleri çaprazlamamı istedi. O yüzden arkadaşlar burada D şıkkına ulaşamam. Arkadaşlar bu üç kalıbı da verdim. Örneklerini de çözdük. Bu kalıbı nerede kullanmayacaksınız? Bir de ona bakıyoruz arkadaşlar. Bu kalıbı arkadaşlar soy ağacında kullanmayacaksınız. Tamam mı? Soy ağacında niye kullanmayacaksınız? Çünkü soy ağacında işte ebeveynleri gösterir. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bundan oluşabilecek ürünleri gösterirken arkadaşlar sizden genotip oranını vermez size. Genotip oranını vermez. Neyi verir? Dünyaya gelmiş çocukların oranını ya da işte bu bir bezelye ise bu ikisinden oluşabilecek ürünleri, o anda oluşmuş olanları verir. Bu neye benzer arkadaşlar? Bu ailenin iki tane kız çocuğu var diyelim. Tamam mı? Halbuki oran nedir arkadaşlar? Siz biliyorsunuz ki bir ebeveynin %50 kız, %50 erkek çocuğu olur. Her doğacak olan çocukta ihtimal her seferinde aynıdır. Yani işte bir ailenin 5 tane kızı olduğu zaman 6. da erkek olur diye bir şey yok. 6. çocuğa geldiği zaman ihtimal yine aynıdır. %50 kız, %50 erkek. Her seferinde erkek olabilir mi? Olabilir. Yani 9 tane ailenin çocuğu vardır. 9 da erkek olabilir. O yüzden arkadaşlar size verir. Bu iki işte Ali ile Ayşe'nin iki tane kızı var. Bu size genotip oranını vermiş mi? Vermemiş. Sadece dünyaya gelen çocukları vermiş. O yüzden arkadaşlar soy ağacında başka bir yöntem izliyoruz. Genellikle çekinik genleri kullanarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Ebeveynlerin genotiplerini buluyoruz. İnşallah yardımcı olmuştur sizlere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.